İnci Pars, çizme üç yüz elli lira, pantolon otuz dokuz lira, çanta yirmi dokuz lira, kazak seksen dokuz lira, mont hediye.
Montu görebilir miyim İnci?
Montu mu?
Evet, çünkü elinde taşıyorsun. Nedir, neyin nesidir bir giy de görelim.
Hemen.
Bir bütününde o kadar bayılmadım ben ona. Çıkarabilirsin lütfen. Yani genelde çok güzel, bluz da güzel, her şey güzel. Söyleyecek fazla bir şey yok. Ceketi çok sevmedim. Ama benim takıldığım, çok zayıfsın. Bak bırak şimdi ceketi, seni bir görelim. Gözümüzü almasın. Çok zayıf olduğun için bu...
Çok zayıf mıyım?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ben kilo vermeye çalışıyorum.
Nesi zayıf? <clears throat> Nesi zayıf? Gayet balık etlisin sen.
Evet, kilo vermeye çalışıyorum.
Hayır söylemek iste- hayır söylemek istediğim şu.
Hayatımın en kilolu dönemi.
Bu kadar yapışık giymemen gerekir gibi geliyor bana.
İlk defa giyiyorum bu kadar yapışık.
Evet, yani anladın mı? Böyle çok yapışık geldi bana. Sen ne diyorsun Hakan?
Bence zayıf değil ya.
Hayır, zayıf da ama bu kadar yapışık bir artık tight pantolon ismini ne
Bayağı.
Kötü durmuyor ama.
koyarsak bana çok şey geldi.
Nereye gidiyorsun?
Ee, gündüz biraz işlerim var.
Bekle puan versin şey. Puan
Gündüz biraz işlerim var. Akşam eve dönüp e, üzerimi değişemeyeceğim. Akşam da oyuncu bir arkadaşımın canlı performansını dinlemeye gideceğim.
Ay, oyunculardan soğudum sizin <laughs> yüzünüzden. Herkes bir oyuncu arkadaşı var.
Gerçek ama benimki gerçekten. Cem.
Cihangir Nişantaşı açılış oyuncu arkadaşlar arasında dolaşıyoruz.
Yo, benim Nişantaşı değil.
Ve kıyafet güzel, gözlük güzel. Yani güzel, normal bir durum.
Teşekkür ederim.
E, anormal bir durum yok. Bir tek o yani çok yapışık olması bana bir şey geldi.
Tamam.
Bilmiyorum, o kadar.
Ben de çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ceketini sevmedim. Ceketsiz daha iyisin.
Teşekkürler.
puan verelim.
Pardon. Ceketsiz daha iyisin.
Hı hı.
Daha güçlüsün. Bir de arkadaşlar illa gözlük takmak zorunda değilsiniz. Çünkü artık gözlükler e, kombini bölüyor, bozuyor. E, o yüzden bence gözlüğü doğru gözlüğü takın. Her kıyafete gözlük olmuyor.
Hı hı.
Sen de gözlüğünü çıkardığında daha iyisin. E, iki gündür seni çok beğeniyorum. Ama dünkü kadar beğenmedim.
Teşekkürler.
O montla geldiğin için de iki puan kırdım. yedi.
İnci e, montunu ve e, çantanın fermuarları altın altın takıntı fazla buldum. Her yerde altınlar var.
Hı hı.
Montun bu kıyafetinin ait ka- parçası değil. Onu çıkınca, küpürünü bırakınca e, böyle burası iyi oldu. Bluzunu sevdim. Alt kuru doğru bir seçim. Makyajda da o kadar abartmadın.
İyisin. Daha iyi olabilir. Çok böyle uydurmayın. Altın, altın, altın. Farklı bir şey olabilir.
Teşekkürler.